Hocam bir takipçimizden şöyle bir soru gelmiş. Cuma, cumartesi, pazar tek gün nafile oruç tutmak uygun olur mu?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hanefi mezhebinde belli günlerde oruç tutmak mekruh olarak zikredilmektedir kaynaklarımızda. Örneğin bayram günlerinde veya sadece aşure gününde veya Nevruz ve Mihrican günlerinde, bu günlerde ki bunlar da Yahudilerin bayramıdır. Bu günlerde oruç tutmak Hanefi mezhebine göre mekruhtur. Ya işte aşurede olduğu gibi o gün tek tutulmayacak, ona bir gün ilave edilecektir. Veya bayram günlerinde olduğu gibi o da bütünüyle Mevla Teala'nın ikram günüdür. O ikramda oruçlu geçirmek bu da yine mekruhtur. Nevruz ve Mihrican'da da gayrimüslimlerin bayramını benimseme söz konusudur. Bunda bu günlerde oruç tutmak mekruh olduğu gibi bir de haftanın günleri içerisinde farklı gerekçelerden ötürü mekruh oruç tutmanın mekruh olmuş olduğu günler vardır. Bununla alakalı kaynaklarımızda kısaca şu şekilde zikredilmektedir. Pazartesi ve perşembe günleri, bu günler mübarek olduğundan dolayı bu günlerde tek gün oruç tutmak hilafsız. Bunda herhangi bir kerahat yoktur ve bunları pazartesi ile perşembeyi tutmak müstahaptır. Bununla beraber pazartesi ve perşembe dışında bir de cuma gününde her ne kadar bazı rivayetler mekruh olduğu rivayet edilse de cuma günü de mübarek bir gün olduğundan dolayı Bedai sahibi ve İbn Abidin'in tercih etmiş olduğu görüşe göre cuma gününde de tek gün oruç tutmakta herhangi bir kerahat yoktur. Bilakis o gün oruç tutmak müstehaptır. Çünkü cuma günü İslam dinine göre değerli bir gündür ve faziletli bir gündür. O zaman pazartesi, perşembe ve cuma günü nafile, kaza ve herhangi bir orucu tek başına tutmada herhangi bir kerahat bulunmamaktadır. Bunun dışında asıl Hanefi mezhebinde mekruh olduğuna dair rivayetlerin bulunmuş olduğu günler cumartesi ve pazar günleridir. Cumartesi ve pazar günleri ehli kitaba benzeme durumu olduğundan dolayı oruç tutulması Hanefi mezhebine göre tek gün olması durumunda mekruhtur. Onun için bu günlerde yani cumartesi ile pazar günlerinde tek gün oruç tutulması Hanefi kaynaklarına göre ve sahih olan görüşe göre mekruhtur. Peki burada ne olması gerekir, ne yapılması gerekir? Ya bu cumartesi ve pazar günü bir gün ilave edilir. Öncesinden veya sonrasından. Yani cumartesi tutulacaksa cuma cumartesi tutulur. Veya pazar tutulacaksa cumartesi pazar veya pazar pazartesi şeklinde tutulur. O zaman tek gün oruç tutulmuş olmaz ve ehli kitaba benzeme kerahati ortadan kalkar. Ya birinci olarak bu zikredilir veya ikinci olarak kaynaklarımıza göre bugün de tek gün oruç tutulmanın mekruh olmaması için o günün adet olan, yani kişinin eskiden beri yapmış olduğu bir güne denk gelmesi gerekir. Yani söz gelimi diyelim o gün cumartesi günü kandil gecesi oldu. Kandilin gündüzü oldu.
Ve bu kişi de kandil günlerinde oruçlu tutuyordu ama cumartesiye denk geldi, tek gün oruç tutacak. Veya pazara denk geldi, tek gün oruç tutacak. Bu gibi durumda da o kişinin adeti örfü olduğundan dolayı, onun eskiden beri süre gelen uygulaması olduğundan dolayı bu durumda da cumartesi veya pazarı tek gün oruçlu geçirmekte herhangi bir kerahat bulunmamaktadır. Ancak bunun dışında, yani cuma ve cumartesi veya pazara bir gün ilave edilmezse veya o kişinin adeti veya geleneği olmaz ise veya dediğimiz gibi o gün cumartesi veya pazar günü dinen değerli olan bir güne denk gelmez ise bu durumda mezhepte sahih olan görüşe göre Bedai sahibinin, İbn Abidin'in ve diğer kaynakların çoğunluğunun tercih etmiş olduğu görüşe göre tek gün cumartesi veya pazar günü oruç tutmak Hanefi mezhebine göre bu oruç ister farz olsun ister nafile olsun fark etmez. Bunlar mekruhtur. Bunlara ya bir gün ilave edilmelidir önceden veya sonradan veya dediğimiz gibi kişinin adeti olan, yani daha önceden de uygulamış olduğu bir güne denk gelmesi veya mübarek bir güne gelmesi gerekir. Şayet böyle bir durum yoksa bu günlerde tek gün oruç tutmak mekruhtur.